Vasıf Yüceliş'le Havacılık Sohbetlerine hoş geldiniz. Bu sohbetimiz pilotaj akademik dersleri öğretmeni Vasıf Yüceliş'in değerli katkıları ve araştırmalarıyla hazırlandı. Bunu belirtelim. Bugün hepimizin, yani gökyüzüne meraklı herkesin ilgisini çeken bir konuya giriyoruz. Pilotluk eğitimi. Kimler pilot olabilir, nasıl bir süreç sizi bekliyor, nelere dikkat etmek lazım? Bunları konuşacağız. Özellikle de Türk Hava Kurumu yani THK Uçuş Akademisi örneği üzerinden Vasıf Yüceliş'in de üzerinde durduğu önemli noktaları aydınlatmaya çalışacağız.
Evet, amacımız bu heyecanlı yolculuğa çıkmayı düşünen sizlere, yani size olabildiğince net, anlaşılır bilgiler sunmak, kafa karışıklığını gidermek biraz da.
Harika. O zaman en kritik soruyla başlayalım hemen. Eğitimi bitirince iş bulabiliyor muyum? Yani bu en büyük endişe sanırım.
Maalesef bu sorunun böyle %100 net bir cevabı yok. Şöyle bir durum var. Hava yolları özellikle tecrübesiz pilot alırken şartlarını sık sık güncelleyebiliyor. Yani yaş sınırı olsun, üniversite mezuniyeti, sağlık koşulları bunlar değişebiliyor. Bir de şu var, okuldan mezun olduğunuzda hemen bir yolcu uçağını, hani type rating deriz ya, o yetkinliğe sahip olmuyorsunuz genellikle. Çoğunlukla işe girdiğiniz havayolu size o tip eğitimini veriyor ve onun ücretini de maaşınızdan yavaş yavaş kesiyor.
Anladım. Yani bir nevi borçlanma gibi bir durum oluşuyor başta.
Bakın, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü yani SHGM ki kendisi Türkiye'deki kuralları belirler, denetler, bazı minimum sağlık şartları belirlemiş durumda. Ama havayolları işe alırken bu minimumun da üzerine çıkabiliyor, daha katı olabiliyorlar. Yani SHGM'den onay alsanız bile havayolu hayır diyebilir. Hatta geçmişte yaşanmış, tamamen iyileşmiş bir sağlık sorununuz bile bazen engel teşkil edebiliyor bazı şirketler için.
Bu gerçekten çok çok önemli bir ayrıntıymış. Demek ki Vasıf Yüceliş'in de hep söylediği gibi daha yola çıkmadan hedeflediğiniz havayolunun güncel şartlarını didik didik araştırmak lazım.
Peki ya eğitimin kendisi? Yani maliyeti ne kadar tutuyor, süreç nasıl işliyor? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Tabii. Şimdi sıfırdan başlayıp hani hedef en üst lisans olan havayolu nakliye pilotu lisansı yani ATPL ise bu eğitimin maliyeti okula ve programa göre değişmekle birlikte şöyle kabaca bir aralık vermek gerekirse 50 bin euro ile 80 bin euro arasında düşünebilirsiniz. Bu ciddi bir rakam, yani önemli bir yatırım gerekiyor baştan.
Evet, ciddi bir meblağ gerçekten.
THK Uçuş Akademisi gibi köklü kurumlara bakarsak genelde iki temel model var. Biri entegre dediğimiz tam zamanlı, kesintisiz, yoğun bir program. Diğeri de modüler. Bu daha esnek. Mesela çalışırken aynı zamanda eğitim almak isteyenler için uygun olabiliyor. THK'nın Ankara, İzmir gibi yerleşkeleri var. Kendi meydanları, teknik bakım imkanları olması da öğrenci için büyük avantaj tabii. Her şey yolunda giderse normal şartlarda tüm süreç yaklaşık 16-17 ay gibi bir sürede tamamlanabiliyor.
Peki kimler başvurabiliyor bu eğitime? Temel şartlar neler? Her isteyen pilot olabilir mi?
Şöyle, SHGM kurallarına göre PPL yani hususi pilot lisansı için 18 yaşını doldurmak gerekiyor. Bu ilk adım sayılır. ATP yani havayolu pilotluğu için gereken lisans içinse 21 yaşını doldurmuş olmak ve en az lise veya dengi okul mezunu olmak şart. Ama burada çok kritik bir ama var. Havayolları işe alırken, özellikle de sıfır tecrübeli pilot alırken genelde 4 yıllık üniversite mezuniyeti arıyor.
Yani lise mezunu olarak okula girebilseniz de işe girişte bu şart koşuluyor.
Aynen öyle. Mesela THY, Türk Hava Yolları son ilanlarında bunu net olarak şart koştu. Yani siz kendi paranızla okula başvurdunuz, lise diplomanız var, sorun yok. Ama mezun olunca iş ararken bu üniversite diploması meselesi karşınıza çıkıyor. Bir de hava yollarının kendi seçip eğittiği kadet programları var. Oralarda şartlar daha da belirgin. Genellikle 30 yaş sınırı, yine 4 yıllık üniversite, iyi derecede İngilizce, artı bir sürü mülakat ve test.
Anladım. Süreç katmanlı yani. Lisans almak yetmiyor. Hedef hava yoluysa ek kriterler var. Peki eğitimde kullanılan uçaklar, Cessna 172 çok duyuyoruz mesela.
Evet, Cessna 172 hakikaten dünyada en çok satılan, eğitimin de adeta demirbaşı bir uçak. Çok güvenilir, sağlam bir model. THK'daki modellerin çoğu da dijital göstergeli modern versiyonlar. Bu da şimdiki havayolu uçaklarına alışmak için iyi bir başlangıç oluyor aslında.
Eğitimde checklistler, yani kontrol listeleri hayati önem taşıyor. Her adıma dikkat etmek lazım. Bir de bazı acil durum prosedürleri var. Memory items denir. Bunları ezbere bilmeniz gerekiyor. Ve tabii apronda güvenlik, o reflektörlü yeleği giymek falan, bunlar da eğitimin çok önemli bir parçası. Disiplin işi yani.
Kulağa hem heyecanlı hem de epey yoğun geliyor. Öğrenciler en çok nerede zorlanıyor genelde? Hangi aşama daha çetrefilli?
Genellikle ilk zamanlar, özellikle o ilk yalnız uçuş deneyimi hem çok heyecan verici hem de biraz stresli olabiliyor adaylar için. Bu çok doğal. Ama şunu unutmamak lazım, pilotluk pratikle gelişen bir beceri. Yaptıkça, uçtukça hareketler oturuyor, zamanla refleks haline geliyor. Bir de şuna eklemek lazım, Vasıf Yüceliş de bunu sıkça vurgular. Mezun olunca tek seçenek büyük havayollarında çalışmak değil. Ambulans uçak pilotluğu var, uçuş öğretmenliği yapabilirsiniz veya genel havacılık dediğimiz daha farklı alanlarda, iş jeti gibi kariyer yapabilirsiniz. Yani alternatif yollar da mevcut. Ama ne olursa olsun pilotluk her şeyden önce büyük bir tutku işi. O tutku yoksa zor.
Gerçekten öyle görünüyor. Yani pilotluk ciddi bir adanmışlık, iyi bir araştırma, önemli bir yatırım gerektiriyor ama bir o kadar da tutku dolu bir serüven. Vasıf Yüceliş'in de dediği gibi doğru bilgi ve sağlam bir hazırlıkla hayallere ulaşmak mümkün.
Kesinlikle. Ve dediğim gibi havacılığın sadece havayolu pilotluğundan ibaret olmadığını, farklı tatmin edici kariyer yollarının da bulunduğunu akılda tutmak önemli.
O yoğunluğu ve karmaşıklığı mı? Yoksa uçuş sırasındaki pratik zorluklar, o anlık karar verme becerisi mi? Ya da belki de tüm bu sürecin getirdiği psikolojik baskı mı? Ne düşünüyorsunuz? Bu konudaki fikirlerinizi YouTube kanalımızdaki bu bölümün yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Bu keyifli ve bilgilendirici sohbet için çok teşekkürler. Havacılıkla ilgili daha fazla derinlemesine bilgi ve deneyim için Vasıf Yüceliş'in YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalını ve Spotify'daki Vasıf Yüceliş'le Havacılık Sohbetleri yayınını takip etmenizi de tavsiye ederiz. Bir sonraki sohbetimizde tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın ve tabii ki havacılıkla kalın.